Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir PUBG Mobile oyunuyla sizlerle beraberim. Yine tutamadım kendimi. En baştan atladım. O atla tuşunu görünce tutamıyorum kendimi ya. Şöyle şu nehre doğru ben bir iniş yapayım. İniş yapıyoruz. Evet. Neresi burası? Oğlum burası neresi? Farklı bir dünya. Burayı ilk defa gördüm. Ha. Hep aynı adacığı atladığım için hiç sıkılmadan hiç buraları görmüyordum. Bir de buralara gelmeden öldürüyorlardı beni hep. Topla topla. Oğlum durun da şuraya bir gezeyim, ondan sonra gelin. Ses duydunuz mu? Ben de duymadım. Ben duyuyorum gibi oluyor da. Kendi ayak sesim mi lan o? Şimdi burası neresi? Şu kompansörü de var. Ama bu ne lan? İtem yok burada. Ben burayı zengin bir yer zannetmiştim. Dur bakalım şuraya gidelim. Ha, Scar buldum. Scar iyidir yine. Hiç yoktan iyidir. Scar'ın yine bir gideri var. Şimdi burası da ne boktan askeri üs herhalde burası. He, beni vuran adamlar vardı ya, bordo bereli gibi saklanan adamlar. Normal adamlar zaten beni vuramıyor. Onların eğitim yeri burası herhalde. Bak bak, bir bordo bereli nefesini kaç saat suyun altında tutabiliyor. Şimdi sayın bakayım kaç saat tutabiliyormuş. Sayıyorsunuz mu? Bu kadar. Benim gibi bir bordo bereliyseniz bu kadar. Şimdi ben topu ver bana. Aha dur dur. Bak bak şöyle yan falsolu atacağım. Suda topu sektireceğim. Kaç kere sektiririm sizce? Şurada bu arada benim araç var. Bak şimdi bak bak. Bak kaç kere seker. Yazın yorumlara bak şöyle. Şöyle biraz yanlatmak lazım tabi de. Bak şöyle şöyle bak. Bak bak bak. 1, 2. Bak 3'ü yaparım 3'ü. Bak. Bak 1, 2, 3. Bak şuradan 4. Hadi. 1, 1. Şuradan bak bak. Ronaldinho vuruşu. Çok iyi. Gerçekten mükemmel. Param yok ki benim, buradan bir şey alamam. Dur ya, şuradaki aracımı alayım ben. Özel aracımı. Kaç videodur kendime hep şeye dönüşüyorum diyorum. Kötü oluyor biraz. Ama bu Omnitrix saati bu ya. Omnitrix. Konuşamadım. Uçak kardeşim bir şey anlatıyoruz be. Şunu ver de. Onu da ver. Ha. Orada tekne mi var orada? Neyse boş ver.
Şunları ver bana. Yine 10 dakika boyunca hiç savaşmadan videoyu sürdürüyorum. Gördüğünüz gibi. Ama sıkılmadığınıza eminim arkadaşlar. Top sektirdik az önce yani. Çok eğlenceli bir aktiviteydi. Adamlarla çatışıp ne yapacağız şimdi? Deli gibi şöyle şöyle sıkıyoruz etrafa. Ne gerek var? Haritanın güzellikleriyle ilgileniyorum şu anda. Dur kardeşim dur. Şimdi inşallah buradan bir yol vardır da. Şurada sıhhiye çantası var, onu alayım ben. Neyse ya, almayayım. Şurada dur alayım. Neyse şöyle koşalım. Oğlum sen ne yapıyorsun ya deli çocuk? O ne lan? Açılıyor mu bu? Yok. Dur kardeşim dur. Çıkış yapıyorum, çıkış. Onu boş ver. Burada ne var? Şunun ne var da? Hadi bakalım. Çıkış yapıyoruz. Bas kornaya bas. Şimdi nereye gidelim? Şöyle çekmiyor. Araç çekmiyor. Araç. Şöyle biraz uslu uslu gidelim. Şurada ışık var. Uslu olmak lazım arkadaşlar. Allah! Allah! Ne oluyor ya? Oyun dondu. Ölmüşüm. Adam gerçek adam mı o beni vuran? Oyun dondu ya havadayken. Tüh, yeni oyuna geçeyim ben arkadaşlar. Böyle bir telefonsal bir sorun oldu. Ben yeni oyuna geçiyorum hemen. Geldim sonra. Evet arkadaşlar, yeni oyunla sizlerleyim. Az önce bir 10-12 kişi arasında çapraz ateşe mağdur kalıp öldüm. Telefon da bir ara donmuştu zaten. Gerçi o çapraz ateşten çıkmam zaten mümkün değildi etrafta. Hep komple adamlar vardı böyle full üstü falan full olanlar. Neyse, talihsizlik diyoruz. Yeni oyuna iniyoruz şöyle şu evlere doğru. Şöyle şöyle yanlı yanlı ineyim ben şöyle fazla ses yapmadan. Çok güzel. Mükemmel bir indim. Şu evden bana bir silah milah var mı ya? Şırıngayı ne yapacağım? Ya bu silahı da hiç sevmiyorum. Bu silahla beni bir kere yumruklamışlardı. Silah o kadar kötü ki. Ya da ben de kötü olabilirim. Aha. Gel buraya. Koşacağım şimdi sabaha kadar. Şuradan birazcık da mermi falan bulayım, direkt koşmaya başlıyorum ben sağ sol deli gibi.
Şöyle run. Oradalar. Şimdi şuradan sağlayacağız. Şuranın üstünde savaşıyorlar. Koş oğlum. Şöyle bir gidelim. Biz oradan ekmek çıkar belki. Ya bu silah da var ya. Gerçekten mükemmel. Oğlum zıplayış da iyi lan. Ayakkabıyla zıplayınca da güzel zıplıyorsun. Koş. Koş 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 koş. Dur bak dur. Bak şimdi bak. Şuradan bir koyacağım şimdi. Aldım birinin kelleyi orada. Neyse konumuz bu değil de. Şimdi var ya. Kaç. Ölme. Mükemmel atladım yine. Şöyle biraz açı bulsam kendime. Mükemmel bir açıdayım şu an. Oğlum vurma tuşu. Vurma tuşum çalışmadı ya. Yok mu bu köprüden geri koşmam? Niye o kadar zahmete girdim ki o zaman? Keşke bu köprüden kaçsaydım. Evet, önemli değil. Ya bu da botmuş ya. Ya bot değil de. Fazla loot bulamamış diyelim. Ne oluyor ya? Şöyle bir uza buradan. Bu adamı sona bıraktım ya. En son öldüreceğim bunu. Bu adamı en son öldüreceğim. Biraz daha bot şey adam bulayım. Şuradan görür müyüm ki ya kafasını mafasını? Ne yapıyorsunuz siz orada? Neyse bunlar Allah'ından bulsun.
Şimdi bak ne yapacağız biliyorsunuz mu? Ben çok mu sessiz konuşuyordum yarım saattir? Dur dur ayarlayacağız şimdi. Çok uyuyanlar olmuş olabilir. Onları uyandırıyorum şimdi. İzleyin. Evet uyandınız. Onu görünce ben de uyandım. Buraya gelmeyin sakın. Canınıza koyarım sizin. Adam deli gibi oynadı. Ben de silahımı alamadım. Vurma tuşuna basıyorum çalışmıyor. Benim tuşların yeri değişti yine ya. Dur bir tane de oyun oynuyorum. Dur dur. Dur geliyorum dur ya. Dur bak.